Etiyopya, Afrika'nın doğusunda yer alan bir ülkedir. Dünya ve Afrika'daki en eski bağımsız ülkelerden biridir. Hem insanlığın hem de medeniyetin beşiği olarak görülmektedir. 100 milyondan fazla nüfusu olan Etiyopya, Nijerya'dan sonraki Afrika'nın en kalabalık ikinci ülkesidir. Ayrıca barış ve uyum içinde yaşayan 80'den fazla farklı etnik grubun bulunduğu ülkedir. Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa, Afrika Birliği, Pan-Afrika Ticaret ve Sanayi Odası, Birleşmiş Milletler Afrika Ekonomik Komisyonu gibi birçok Afrika odaklı uluslararası organizasyona ev sahipliği yapmaktadır. Ayrıca Afrika'nın diplomatik merkezi olarak bilinmektedir. Etiyopya, bugün Afrika'da hızla büyüyen ekonomiye sahip bir ülke olsa bile çok sayıda sosyoekonomik sorun nedeniyle halkının büyük bir kısmı sıkıntılar altında yaşamaktadır. Bu sorunlar arasında yerinden edilmiş insanlar, temel eğitim eksikliği, işsizlik, hastalık, kuraklık, kıtlık ve benzeri bulunmaktadır. Bu nedenle Oda Araştırma ve Kalkınma Derneği, Türkiye'de yaşayan ve eğitim gören Etiyopyalılar tarafından araştırma ve geliştirme çalışmaları yoluyla Etiyopya'nın hali hazırdaki sıkıntılı durumunu tersine çevirme, katkıda bulunmak amacıyla kurulmuştur. ORDA, Etiyopya'nın gelişiminde büyük bir rol oynamaları için öncelikle Türkiye'de bulunan Etiyopyalıların kapasitelerini geliştirmeye odaklanmaktadır. Ayrıca Türkiye ile Etiyopya arasında köprü olmayı hedeflemektedir. 2017 yılında ülkede özellikle Oromia ve Somali eyaletlerinde yaşayanlar iç göçe zorlandılar. Bu göç Etiyopya'da zirveye ulaştı ve binlerce kişi evlerini terk edip komşu bölgelere sığındı. Bundan dolayı 1 milyonu aşkın insan mağdur oldu. Bunun üzerine bu duruma sessiz kalmak istemeyen yurt içinde ve yurt dışında yaşayan Etiyopyalılar, hayat şartları gittikçe zorlaşan halkı en azından hayatta tutabilmek için ellerini taşın altına koydular. Özellikle Türkiye'de yaşayan Etiyopyalı öğrenciler bir araya gelerek parasal yardım toplayarak mağdurlara maddi destek sağlamada öncülük ettiler. Böyle korkunç bir iç göçün patlak vermesinin yanı sıra yetersiz sivil kuruluşların varlığı, ORDA'nın ortaya çıkan sorunları çözme ve bu sorunları tersine çevirmeye yardımcı olabilecek bir kuruluş olarak kurulmasını gerekli kılmıştır. ORDA, Türkiye'deki Etiyopyalı öğrencilerin görkemli ve üretken potansiyelleriyle destekleniyor ve bu kaynağı ülkenin yararına verimli bir şekilde seferber etmeyi ve kullanmayı hedefliyor.
Hedeflerimiz: Türkiye'den Etiyopya'ya sosyal değerleri, becerileri ve teknolojiyi aktarma yoluyla Etiyopyalıların kapasitesini geliştirmek. Etiyopya ve Türkiye'de bulunan devlet, sivil kurum ve kuruluşlar arasında anlamlı ve faydalı işbirliklerinin kurulması için köprü görevi üstlenmek. Etiyopya'nın ekonomisini, eğitimini ve diğer sosyal koşullarını iyileştirmeyi hedefleyen araştırmalar ve projeler yapmak. Etiyopya'da bulunan ihtiyaç sahibi toplum için temiz içme suyu, yetim desteği, sağlık, eğitim alanlarında ve afet gibi durumlarda insani yardımlar sağlamak. Vizyon. Orada aktif roller üstlenebilecek, üretken, kendi sorunlarını kendisi çözebilecek, toplumu yönetebilen yetkin insan sermayesini görmeyi arzular. Misyon. Etiyopyalıların çeşitli araştırma ve kapasite geliştirme programlarıyla aktarılabilir yeteneklerle sürdürülebilir bir ekonomi ve iyi insan kaynağı oluşturmak. Değerler. İnsanlara hizmet etme taahhüdü. Sabır ve kararlılık. Saygı ve empatik anlayışı. Kendi kendine başlatılan hedeflerle ilgilenmek. Kendi rollerini almak ve eyleme yönelik fikirleri sunmak. Değişime açıklık ve isteklilik. İnsani hizmetler. Su. Dünyada 10 kişiden biri temiz suya ulaşamıyor. Etiyopya'ya gelince bu sayı daha da artıyor. Kuraklık, hızlı nüfus artışı ve kirlilik su kaynaklarını tehdit ediyor. Temiz içme su kuyusunu açmaya dayalı hizmet verilmektedir. Yetim, sosyoekonomik ve siyasi nedenleriyle ebeveynlerini kaybeden ve yaşam olanaklarını karşılayamayan birçok çocuk bulunmaktadır. Bireysel yetimlere sponsorluk etmek veya yetimhane projelerini desteklemeyi amaçlıyoruz. Sağlık ve eğitim. İnsanlar temel ihtiyaçları olan eğitim, barınma ve sağlık için uygun olmayan zor koşullar altında yaşamak için çabalıyorlar. Son zamanlarda birçok halk ülkedeki sosyal ve politik istikrarsızlığı izleyen iç göç nedeniyle evsiz kaldı. Savaş veya yoksulluktan muzdarip bölgelerde inşa edilmiş sağlık merkezleri ve hastaneler hayat kurtarıcı olmuştur. Çocukların temel bilgileri kavrayarak büyümesi için okul inşa etme ve eğitim için gerekli tüm araçları sağlama projelerine sponsorluk sağlamayı hedeflemekteyiz. Acil yardım. Etiyopya'da milyonlarca insan doğal afet, salgın hastalık, yoksulluk ve kuraklık mağdurudur. Acil durumlara müdahale ederken Etiyopya'daki bölgelere sağlık, yemek, barınma ve eğitim konularında hizmet vermeyi amaçlıyoruz.